Bol kazançlar.
Merhaba, ben Özlem Doğan Tuncer. El Sanatları Çarşısı sorumlusuyum. Ortahisar Belediyesi'ne ait olan çarşımız, kadınlarımızın evde ürettiği ürünleri pazarlama imkanı bulduğu bir çarşıdır. Bütün ürünlerimiz halk eğitim hocalarımızın da verdiği dersler kapasitesindedir. Hepsi el sanatları ürünüdür. El Sanatları Çarşısı üyelerimiz beş altı yıllık bir emek sonucunda buralara gelmiştir. Bayağı bir zorluklar geçirdik. Bunlar en başta reklam sorunuydu, müşteri kapasitesiydi. Daha önce bulunduğumuz yerde ısınma problemlerimiz vardı. Ulaşım sorunundan dolayı müşteri kapasitesi çok azdı ve kadınlarımız istediği kazancı sağlayamadığı için mutsuzdu. Başkanımıza ve Ortahisar Belediyesi'ne çok teşekkür ediyoruz. Çünkü şu andaki konumumuz merkezde, müşteri kapasitemiz daha iyi. Aynı zamanda seyir terasında bize sundukları her gün stand açma imkanıyla birlikte çok daha güzel kazançlar elde ediyoruz. Şu andaki merkezi konumumuzdan çok memnunuz. Uzun Sokak, Trabzon'un en gözde sokaklarından ve alışveriş merkezlerinden biri burası. Burada olduğumuz için de çok memnunuz.
Burası çok güzel bir üretim yeri. Kadınlarımızla çok güzel bir işbirliği ve kaynaşma içindeyiz. Herkes farklı farklı ürünler, güzel şeyler üretiyor. Burada birlik içindeyiz. Herkes çok güzel yol çizdi kendine burada. Değişik ürünlerimiz var gördüğünüz gibi. Ben kendi adıma dikiş üzerine uzmanlığım diyeyim. Onun yanında değişik el sanatları da yapıyorum. Daha çok dönüşüm işleri yapıyorum. Eskiyi yeniye çevirme işleri yapıyorum. Memnunuz. Arkamızda başkanımız sağ olsun. Teşekkür ediyorum ben.
Evde ürettiğim el emeği ürünlerimin burada satışa sunarak hem ev ekonomisine hem de ülke ekonomisine katkıda bulunduğum için çok mutluyum. Burası bir kooperatif. Burada el emeği ürünlerimizi değerlendirerek evimize bir katkıda bulunuyoruz. Bu kooperatifin bizler açısından önemi çok büyük. Belediye bize bu imkanı sağladı. Bütün giderlerimizi belediye karşılıyor. Kiramızı, elektriğimizi, bizden herhangi talep edilen hiçbir şey yok. Biz tamamen sattığımız el ürünlerimizin parasını kendimiz alıyoruz. Bundan dolayı başkanımıza çok teşekkür ediyoruz.
Merhabalar, Rukiye Can Ramoğlu ben. Ortahisar Belediyesi El Sanatları Çarşısı'nın hamarat hanımlarından sadece bir tanesiyim. Ee, sizin de gördüğünüz gibi artık çok şık, çok samimi, çok güzel bir mekanımız, bir ortamımız var. Burada kendimize ait bir mutfağımız var, lavabomuz var, namaz kılabileceğimiz bir odamız var, üretim yapabileceğimiz alanlarımız var.
Çayımızı içiyoruz, sohbetimizi ediyoruz, el emeklerimizi üretmeye devam ediyoruz. Bütün bunlar için de başkanımıza teşekkür ediyoruz. Ortahisar Belediye Başkanımız için halk arasında bir söylem var biliyorsunuz, kaya gibi başkan diye. Gerçekten kaya gibi arkamızda durduğu için, bize bu imkanları sağladığı için çok teşekkür ediyoruz. Ona çok minnettarız.
Burada hem üretip hem ürettiklerimizi satıyoruz. Evde de üretim yapıp burada satıyoruz. Workshoplarımız olacak. Bu workshoplara tüm halkımızı bekliyoruz. Üye kayıtlarımız devam ediyor. Bize katılmak isteyen arkadaşlarımızı, ev hanımlarımızı bekliyoruz.
Ben iki bin on bir yılından beri tasarım yapıyorum. Otantik yelekler falan dikiyorum. Fakat şimdiye kadar böyle bir imkan bize asla sunulmadı. Bu imkan dahilinde biz kendi paramızı kendimiz kazanıyoruz. Özellikle kadının kendi ürettiği şeyi satıp gelir elde etmesi hem onun özgüvenini arttırıyor hem de kendi kazandığı parayı harcamanın güzelliğini, özgürlüğünü sağlıyor. Bize bu desteği veren Ahmet Kaya Başkanımıza çok teşekkür ediyoruz. Şu andaki konumumuz harika. Böyle bir konuma gelebileceğimizi asla düşünmüyordum. Ahmet Kaya'nın desteğiyle ve sevgili Özlem Hanım'ın bizi toparlamasıyla, bizle ilgilenmesiyle biz şu anda çok güzel bir konumdayız.